Hmm, niye açılmıyor acaba?
Merhaba profesör.
Aa, aa,
Hatırlamış olacak.
hey! <laughs> Bugün Noel, Noel geldi. Ho ho ho. Önce benimkini açabilir miyim? Lütfen.
Aa, evet ya. Mutlu Noeller profesör.
<laughs> Kızlar,
Profesör, aslında hediyeniz.
ben bayıldım. Hemen gidip deneyeceğim. Kızlar, Beher çocuklar hakkında haklılardı. Bilimin kötü çocukları değil, gıcık çocukları. Keşke laboratuvarıma almasalardı. Yardım edecek bir şey yapardım. Dur. Laboratuvara ihtiyacım yok ki. Dayanın kızlar, babanız yardıma geliyor. Buradaydın demek. Çocukluğumun ilk kimya seti. Mükemmel şekilde ölçülmüş bir damla. Yaşasın. Şimdi gerçek bilim zamanı. Galiba bazı patlamaların önü alınamıyor. Yine de fena değil. Koş Spongy, kurtar kızlarımı. Hadi bakalım. Maç vakti geldi. Haydi Buster Townsville.
Şuradaki profesör mü acaba?
Haydi Buster Townsville.
Ya o ya da kötü klonu yine kaçmış.
Haydi Buster Townsville. <laughs> Mevzu derinleşiyor. <laughs> Yaptığım çalışmalarda takım ruhunun zafer için elzem olduğunu gördüm. O yüzden hadi hep beraber. Oley! Oley! Bilim Kongresi katılımcıları, hayatınızın en inanılmaz, en acayip ve en olağanüstü veri işleyicisi işte karşınızda.
Bu kelimenin ne anlama geldiğini bilen var mı? Futbolla bir ilgisi yoksa kesinlikle bilmiyoruz. Düşünün profesörler hadi. Bu eğlence de nedir? Aa, belki bir tür meyvedir. Bubbles, meyve yemek için bol bol vaktin olacak. Olamaz, durum çok kötü. Robo hakemimiz aklını kaçırdı. Kızlar tehlikede. Oyunun meyvesi iyice kaçtı. Anladınız mı şimdi? Kızlar sadece destek istiyordu. Bu maçı kızlarımız için tekrar meyve edeceğim. Kim benimle? Evet. Sakin mi? Sakin ha? Sakin mi?
Tanrım, şu adam kontrolden çıktı.
Sakin mi? Sakin neymiş göstereyim.
Oh, çok güzel gidiyor.
On bardak kahve hiç bu kadar güzel olmamıştı. <laughs>
Mutlu yıllar profesör.
Mutlu yıllar profesör.
Teşekkür ederim kızlar. Size de mutlu Noeller. Şimdi çözeltiyi eklediğimizde kana